Murathan Pro'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yine bir gezi videosundayız. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce bir şey e, size bir güzel bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben yüz on abone oldum. Evet, YouTube'dan mesaj geldi. Size çok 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 teşekkür ederim. YouTube bana abone oldu. YouTube bana yüz abone tebrik olarak bir mesaj gönderdi. Sizi çok seviyorum. Videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı asla asla unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuzun konusu Frig Vadisi ve onun çevresi, nerede olduğunu, savaşlar, mavaşlar arkadaşlar, ondan ondan sonra. Arkadaşlar ben video çekmiştim ama maalesef videolarım silindi. Ondan fotoğrafları birleştirerek yaptım. Çok emek verdim buna. Lütfen like atın arkadaşlar. Çok yoruldum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet. Frig Vadisi. Bu bölgede adını, ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben buralara biraz not aldım. Bazı köşelere, bazı köşelere de ben kendim zaten biliyorum arkadaşlar. Evet. Bu bölgede adını bu bölgeye Makedonya'dan gelip yerleştiği söylenen Friglerden almaktadır arkadaşlar. Frig Vadisi yani arkadaşlar zaten ismi. Milattan önce on ikinci yüzyıla kadar tarihleri geriye gitmektedir. Yani üç bin yıl neredeyse arkadaşlar, çok büyük bir sayı. Evet. Bugün basitçe Frig Vadisi Afyon, Kütahya ve Eskişehir aralarında yerde arkadaşlar. Evet. Şunu da böyle koyalım. Frig Vadisi Frig, Frigyaların kayalara evler, kaleler, anıtlar oyarak kurduğu büyük bir medeniyet ve güzel bir coğrafyadır. Şimdi biz kaya dediğimiz zaman aklımıza o büyük öyle kayalardan geliyor ama biz o yani o kayalardan değil, böyle istediğinizi yapabilirsiniz, kırabiliyorsunuz, oyabiliyorsunuz, istediğinizi yapabiliyorsunuz. Biraz daha böyle sert değil yani arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar Arog filmi diye bir şey var arkadaşlar. Onu da zaten biliyorsunuzdur. Yani bazılarınız izlemiştir. O filmin çekildiği yerde, yani burada Frig Vadisi'nde, Arog'da yani. Buraya gelip filmin çekildiği bu bölgeyi gelip bakabilirsiniz. Ve doğal güzelliklerine de bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Frigliler bu bölgede bulunan Hititleri yenerek buraları almışlardır arkadaşlar. Ele geçirdiler. Ama daha sonra Kafkasya'dan gelen Kimileler, kim, Kimerler, biraz değişik isimleri var çünkü biraz yabancı şeyleri de buraları Friglerden aldı. Tarihe göre bu olay karşısında Frig kralı Midas Kendisini yani savaşı kaybettikleri için delirdi adam. Yazık. E, kendisini öküz kanı içerek öldürmüştü. Yani öküz kanı insanı içince öldürüyor mu onu da bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi hiç bilmiyorum. Öyle yazıyor galiba, öyle diyorlar arkadaşlar. Evet. Frig Vadisi bir Kapadokya'yı Ihlar Ihlara Vadisi anımsatıyor arkadaşlar. Yani biraz benziyor. Benzerleri var arkadaşlar. Burayı arabanızla, bisikletinizle ya da at kiralayıp gelebilirsiniz. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi hemen bizim fotoğraflarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an e, videoları birleştirerek yaptığım videodayız. Hemen girelim. İşte Frigya'nın nerede olduğunu zaten Türkiye haritasında görebilirsiniz. Eskişehir, Afyon, Kütahya o taraflarda. Evet, bu da Arog filmin arkadaşlar. Her yerde böyle delikler var. Baya güzel gözüküyor. Buralar mağara gibi. Yani o zamanlara göre baya güzel yapmışlar yine de. Otoban var. Otobanların yanlarında var arkadaşlar buralar. Güzel tepeler. İşte delik yapılmış buralara. Oradan giriyorlar. Burada yaşıyorlarmış. İşte buralar Frig Vadisi falan. Yani bu kadar delik açmaları o zamana göre bence bayağı iyi merdivenler yapmışlar. İyi bence. Her yer böyle siyah nedense işte nedeni soruyorsanız işte insanlar buraya gelip piknik yapıyorlar, ateş yakıyorlar. O ateşin yani sıcaklığı geliyor taşlara böyle kül yapıyor arkadaşlar. Yani güzel yerler buralar. Lütfen buralara işte çöp atmayalım arkadaşlar. Böyle çok güzel gözüküyor. Bakın şurada taş, taş taş burada yol var arkadaşlar. Bence güzel. Şurada çöpler atılmış yani. Bence güzel bir şey değil. Atmayın lütfen. Yasağa dikkat edelim. Atmamaya. Böyle piknik yapıyorsak bile yaptıktan sonra onların çöplerini geri alalım, çöpe atalım. Yani böyle bir mesela cips mips aldınız, onu yiyip atmayın çöpünü arkadaşlar. Biz oldukça çöplerin olmadığı yerlere çekmeye çalıştık arkadaşlar.
Yani bayağı bir güzel yer buralar. Şuralar işte gördüğünüz gibi yerde çöpler var. Bu insanlar hep buralara şöyle şu duvarlara arkadaşlar buralar bir şeyler yazıyorlar. Bir adamın ismini yazıyorlar. Arkadaşın ismini yazıyorlar. Hiç güzel değil bence. Bayağı güzel yerler. Bakın işte gördüğünüz gibi burası kilisenin içi. İşte her yer şu duvarları görüyorsunuz. Her yer böyle siyah. Bakın şuraya her yer siyah. Çünkü insan içinde mangal yapmıştır. Onun ateşi işte gelip oraları kül yapmış. Evet. Aysin yazmış işte birisi oraya. Herkes bir yerlere böyle tıs diye bir şeyler yazıyorlar. Frigya arkadaşlar. Şurada tabelada geldi. Frig Vadisi. Tabiat Parkı diyor. Evet. İşte Arog filmin çekildiği yer. Burası işte bir tane daha kilise. Arkadaşlar bu birinci kısmıydı. Ee, ikinci kısmını da çekeceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla resim var. Biz de böyle üç dakikalık falan video yapıyoruz. Yani resimler geçişi üç dakika arkadaşlar. Ee, ben bunu ikinci bölümünü yapacağım arkadaşlar. O ikinci bölümünde de başka resimleri toplayacağım arkadaşlar. Onları toplayıp çekeceğim arkadaşlar. Ama tabii ki de yapmam için bildiğiniz üzere on like'ı geçmeliyiz. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ne istediyseniz onları yapın arkadaşlar. E, yaparsanız sizi çok severim yani. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Evet, videomuz bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.